Sen niye daha bir lira ben pembe değil mi?
Var mı öyle bir?
Yaralı, hafif yaralılar kaç kişi toplam hastane sevki sağladı?
Hepsi hepsi. on kişi var.
on kişi var. on kişi. Araçta kaç kişi vardı?
otuz beş falan.
otuz beş kişi.
Şey sen abi sen.
Abi sağda bir tane normal bir araba gidiyordu. Sağda, sağda gidiyordu. Ben de onun arkasında, onun arkasında da o kırmızı dediğim araç vardı. Bunlar bayağı yavaş yürüdü. Ben de orta şeride geçtim, geçeyim gideyim diye. O kırmızı arabada onu sollayınca bu sefer ikisi de yavaşladı. Yavaşlayınca artık bizim durma şansımız kalmadı. Bir sağ bir sol bizi çekti dereye attı. Olay bu.
Kırmızı araç karşıdan mı geliyordu, senin önünde mi?
Hayır, benim bizim önümüzdeydi.
Çarpıştın mı onunla?
Yok. Yok.
Karşıdan gelmiyordu.
Yok, karşıdan gelmiyordu. Aynı şeritte Peş peşe gidiyordu.
Üçü de peş peşe gidiyor.
Anladım.
Benim yani ben orta şeritten önüme geçti, yavaşladı. Yavaşlayınca bu sefer araba bizi çekti dereye attı. Durmamamız. Haydi.
Yarım saat veya saat oldu.
Yarım saat, yarım saat. Saat. Renk tam olarak kırmızı mı?
Abi renk bak şu abinin bak gördü.
Tamam. Abi ne yaptın? E nerede bizim de sekreterya nerede?
Asıl solladı böyle yavaşladı. Yavaşlayınca bize engel oldu. Biz ona vurmamak için araba bir sağ bir sol kaydı. Şey.